Herkese merhabalar. yirmi dokuz Mart Güneş tutulmasını konuşacağız bugün. Etkisi bir yıl sürecek olan bir tutulmadan bahsediyoruz. Etkisi bir yıl sürecek, e, arada tetiklenmeler yaşayacağız. Ve demek oluyor ki bu dönem birazcık fragman gibi geçecek diyebilirim. Ay tutulmalarının etkisi altı ay sürer, güneş tutulmalarının etkisi bir yıl sürer. Hatta güneş tutulması bazen daha da uzayabilir. O zaman bu dönemde Koç burcunda olduğu için cesur adımlar atmak, harekete geçmek, risk almak, oturduğunuz yerden değil, aktif olarak hareket ederekten hayatımıza istediğimiz enerjileri çekmek doğru fırsatlar olabilecektir. Özellikle dokuz derecede gerçekleşen bu tutulma, kendi natal haritalarınızda dokuz derecede bir gezegeniniz varsa, özellikle Koç burcundaysa mesela güneşiniz varsa orada daha da fazla etki alacaksınız, değişeceksiniz, dönüşeceksiniz demektir. Kadersel gerçeklikler de ortaya konacaktır aynı zamanda. Peki nedir bu? Bu Koç burcunun olmasının sebebi nedir? Koç burcunda olduğu zaman ateş elementi yüksek oluyor. Ee, ve bu ateş e, Neptün de Koç'a geçecek. Bu sefer ateş elementi daha da artacak. E, ateşli hastalıklar. E, maalesef inşallah olmaz. Yazın yangınları çok fazla konuşabiliriz ön, önümüzdeki günlerde. Neptün denizlerle alakalıdır. Denizden gelen doğal afetler, depremler söz konusu olabilir. Buzulların erimesi söz konusu olabilir ama bu yavaş yavaş başlayabilir. Neptün'ün son dekanında gerçekleşebilir. Neptün bir burçta on dört yıl kalıyor. Yani bir on yıl daha var diyebilirim bu konuda. Güneş tutulmasının etkilerinden de devam edecek olursak liderlerle alakalıdır, C E O'larla alakalıdır, şirket yönetimleriyle alakalıdır, baştaki insanlarla alakalıdır, konuşulan insanlarla, ünlü insanlarla alakalıdır. Bunlarla ilgili değişimler söz konusu olabilir. Yeni bir lider olabilir ya da yeni bir lider çıkabilir ya da kendi içinizdeki liderliği ortaya koyabilirsiniz. Hep böyle kendinizi kısıtlanmış, baskılanmış hissettiğiniz hareketlerde eyleme geçebilirsiniz. Ee, bu dönem bunun için çok güzeldir. Ee, mutlaka böyle hani şunu yapacağım, buna başlayacağım, işte iş kuracağım gibi durumlarınız söz konusuysa e, tam da şimdi şu anda zamanı harekete geçin. E, harekete geçmek için e, tabii ki natal haritanızdaki o konumlar çok çok önemlidir. Oradaki açılar da değerlendirilmesi gerekir ama genelleme yapacak olursak bu dönem harekete geçmek için çok güzel bir zaman dilimidir. E, dediğim gibi yeni başlangıçlar, ancak sonlanması gereken enerjilerin bitmesi, ee, özellikle ikili ilişkilerde, ortaklık ilişkilerinde bitmesi gereken, artık dayanamıyorum dediğiniz noktalarda ise pes etme, teslim olma zamanı. Kuzey Ay düğümü balıkta teslimiyet çok önemli ancak Neptün de Koç'a geçiyor. Ee, burada Neptün balıktayken biraz daha teslimiyetçi, salma enerjisi, kurban psikolojisi, feda etme enerjileri söz konusuydu. Neptün'ün Koç'a geçmesiyle itibaren gerçekleri aramak, gerçeğin peşinden gitmek, e, cesurca adımlar atmak, susmak yerine konuşmayı tercih etmek zamanlarını yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda Neptün'ün Koç'a geçmesi Yeni bir lideri de doğurabilir, eee, ve ilerideki dönemde Satürn'le de birleşeceği için dini liderler çok fazla gündemde olabilir. Eee, hani böyle Mesih de gelebilir mi gibi sorular sorul-, soruluyor. Evet gelebilir ama bu yalancı da olabilir bu arada. Çünkü Neptün aldatma, kandırmayla da alakalı. Eee, olabilir, olmayabilir. Özellikle, eee, kendi içinizdeki liderliği keşfetmenin de, eee, doğru bir zaman dilimi aslında. Eee, hepimiz özümüze dönelim. Önce kendimizi yenileyelim. Eee, önce önümüzü süpürelim ki ondan sonra doğru adımlar atabilelim. Eee, bu dönem de bunun için çok güzel bir zaman dilimi. Eee, evle ilgili değişiklikler yapabilirsiniz, iş hayatınızla ilgili değişiklikler yapabilirsiniz, eee, ilişkilerinizle ilgili sorgulamalar yapabilirsiniz. Belki kurban psikolojisine geçmişsinizdir yıllardır, belki on yıldır bir evliliğe tahammül ediyorsunuz, belki çocuğum için diyorsunuz ya da ben tek başıma ne yaparım diyorsunuz, ben hareket edemem diyorsunuz, ben tek başıma çalışamam, ben bir evi geçindiremem diyorsunuz. İşte bu konuda yanıldığınızı göreceksiniz. Artık doğrunun peşinden gideceksiniz. Ben bunu yapabilirimin cesareti bedeninize yüklenecek. O artık o yavaş akan enerji, içteki o kurban psikolojisi biraz daha cesur adımlar atmaya yönelecek. Ee, bunu tabii ki hepimizin kendi haritalarında hangi evde deneyimliyorsak, bazımız para kazanma alanında, bazımız eş konusunda, bazımız kariyer konusunda, bazımız aile, yuva, ilişkiler konusunda deneyimleyebiliriz tabii ki. Ee, bu güneş tutulmasının etkisi bir yıl sürecek. Ancak, e, tetiklendiği dönemler var ve bunlardan bir tanesi de on üç Nisan'daki terazi dolunayı. Ee, hani böyle bu dolunayda, e, bu yeni ayda, yani bu güneş tutulmasında bir şeyler yaşayacağız ama dediğim gibi tam bir fragman gibi olacak. Ana temalarımız, ana konularımızı burada göreceğiz. Ee, o zaman yani on üç Nisan'da hem, e, Venüs retroları da bitmiş olacak. İşte oradaki tutulmayla birlikte, dolunayla birlikte yani, e, daha bir anlam kazanacak. Sanki bu dönemin hislerini o dönem açığa çıkartacağız. E, bu güneş tutulmasının iki bin yirmi altıya kadar etkileri devam edecek. Orada da tetiklendiği durumlar olacak. Dediğim gibi bu bir fragman, bu bir başlangıç. En çok kendimize sormamız gereken soru ise ben ne istiyorum sorusu. Yani ben artık bu kurban psikolojisinden çıkmak istiyorum. Ben artık gerçeğin, doğrunun peşinden koşmak istiyorum mu? Yoksa hala ben hayal alemimde, kendi ütopyamda, işte kendimi feda ederek kurban psikolojisine devam mı etmek istiyorum? Sorularını kendinize sorun. Ben bu iş yerinde hala çalışmak istiyor muyum? Ben bu evliliği yürütmek istiyor muyum? Ben bu evde oturmak istiyor muyum? Ben bu arkadaşlarla görüşmek istiyor muyum? Sorusunu sorun. Artık biraz daha gerçekler, doğrular, o hani yalan, dolan işleri Teslim olma, o konuda teslim olma ama, eee, rafa kaldırılıyor. Artık gerçeklerin peşinden gitmek, eee, daha doğ-, dobra konuşmaların, emin adımlarla ilerlemenin peşinden gitmek gerekiyor. Eee, özellikle bugün ve yarın da dilek, dua, istek enerjileriniz de çok yüksek. Ancak bunlarla ilgili mutlaka, eee, peşine bir ritüel katın, bir meditasyon katın. Çünkü artık dualarımızda da fiziki dualar geçerli olacak. Yani hareket ve eylemle yapılan dualar, eee, gerçekleşecek. Tabii ki imgeleme çalışmaları da yapabilirsiniz. Bunlar da aktif olacaktır ama dediğim gibi, eee, onların yanına mutlaka bir şeyler eklemeniz gerekiyor. Sadaka ekleyebilirsiniz mesela ya da işte dediğim gibi, eee, meditasyon ekleyebilirsiniz. Eee, namaz kılıyorsanız namazı yanına ekleyebilirsiniz. İşte bunların daha aktif olabileceği bir dönem aslında. Neptün'ün Koç olması. Eee, ikisini bir anlattım. Aslında güneş tutulmasıyla ayrı ayrı anlatacaktım ama dayanamadım. Eee, bu bir yılımızı şekillendireceği için oldukça önemli. Eee, ve dediğim gibi madenlerle ilgili konular gündemde olabilir. Yeraltı kaynakları ile ilgili gündemler olabilir. Yeraltı kaynakları ile ilgili yeni oluşumlar da söz konusu olabilir. Yani olumlu olaraktan ne bileyim doğalgaz bulunabilir. Yani bir, e, bulunmayan bir yerde ya da işte yeni kaynaklar ortaya çıkar, çıkabilir. E, Neptün oldukça denizlerle alakalıdır, gemilerle alakalıdır, suyun üstündeki giden durumlarla alakalıdır. Ha, bu seli de getirir mi? Eee, yağmurun bereketsiz yağmasını getirir. Yani evet, seli getirebilir. Kuraklık çok fazla olabilir. Çünkü oldukça ateş elementi söz konusu olacak. Eee, çatışmaları gel-, gel-, getirebilir. Hani bu, evet ülkede, dünyada da çatışma söz konusu olabilir ama bunu en küçük mikro olarak incelemek gerekirse bireysel hayatınızdaki çatışmalar söz konusu olabilir. Kendinizle kavga edebilirsiniz. Hiç kimseyle kavga edemezsiniz bile. Eee, mutlaka böyle bir gerginlikler ufak ufak söz konusu olacaktır. Eee, dediğim gibi hayatınızdaki, e, özellikle ateş elementiniz eksikse bu dönemde ateş elementini deneyimleyeceğiniz için iç dünyanızdaki huzursuzluklar söz konusu olabilir. Eee, ve özellikle Koç burcuysanız ve ilk on derecesindeyseniz yoğun etki alacaksınızdır. Ama değişip dönüşeceksiniz. Bunu olumlamaya kullanacağız. Biz hayatın olumlu etkilerinden, e, yararlanmaya niyet ediyoruz. Negatife de düşerseniz evet daha fazla gerginlik, daha fazla agresyon, herkese çatışma hali, her şeye karşılık hali de söz konusu olabilir. Ama bunu pozitife çevirirseniz yeni girişimler ve olumlu girişimler elde edebilirsiniz. Bir şeyler yazmaya başlayabilirsiniz. E, hayatınızı Değiştirip dönüştürebilirsiniz. O enerjiyle evinizi yenileyebilirsiniz, <laughs> evlenebilirsiniz. Dediğim gibi bu artık sizin seçiminiz. Tabii ki haritanızdaki aldığınız açılar da önemlidir. Eee, olumlu etkiler alacak burçlardan bir tanesi de Aslan ve Yaylar. Aslan ve Yaylar, eee, beşinci evde gerçekleşecek onların, eee, aşk ilişkileri, yaratıcılıklarını ortaya koyma, sahne önüne olma ve bunu sahneyi doğru kullanma enerjisi söz konusu olursa onlar oldukça iyi etki alacaklar ve bir yıl boyunca, eee, bunu iyi değerlendirin derim. Eee, terazilerin ilişkileri birazcık sorgulanacak, ayrılıklar gerçekleşebilir. Boşanmak isteyen, özellikle de uzun süredir tahammül edilen bir evlilikse, tahammül edilen bir ilişki ise, eee, bir yılınız var, sonlandırabilirsiniz. Artık pes edebilirsiniz, devam etmekte yorulabilirsiniz. O yüzden bu alanda birazcık sorgulanabilir. Eee, sadece ilişkiler değil, eee, ortaklı işler de söz konusudur. Aynı şeyler onlar için de geçerlidir. Dava konularınız varsa bunlarla da ilgili bir yıl içinde sonuçlar alabilirsiniz. Oğlaklar ve yengeçler ise biraz daha aile, kariyer alanında yenilenme, eee, içsel dünyanızı temizlemeniz gerekiyor. Birazcık içe dönün, o içselliği arındırın. Eee, çünkü böyle ne yerdesiniz ne göktesiniz. Eve geliyorsunuz, ev olmuyor. Kariyerle ilgili de birazcık sıkıntılar söz konusu ya da hedeflerinizle alakalı sıkıntılar söz konusu. O içsel çatışmalar söz konusu olabilir. Eee, bunları birazcık, eee, sizi yoracak, yoran bir enerji ama bunu da pozitife çevirmek istiyorsanız çok fazla meditasyon yapın. Durulma enerjisine ve rahatlama enerjisine ihtiyacınız var. Bunları hayatınıza katarsınız. Bu dönemi siz de tabii ki, eee, haritanızdaki, eee, açılar doğrultusunda, eee, en, eee, ne diyeyim, en iyi şekilde atlatabilirsiniz diyebilirim. Bunlar en çok etki alacak burçlar. Eee, şimdi diğer burçlara da bir de değinmek gerekirse. Boğa burçlarının on ikinci evine denk düşüyor. Eee, sevgili boğa burçları birazcık, ııı, arkadaki o bıraktıklarınızı öne getirme zamanı. Arkadan dönen gizli işler olabilir. Bilinçaltınız olabilir. Maneviyatınızı unutmuşsunuzdur. Bunu hatırlamak ya da biri, bir sistem size bunu hatırlatmak zorunda kalabilir. Eee, kendinizden ziyade başkalarını doyurma, eee, bu doyurma hem duygusal anlamda da işte başkalarını besleme, başkalarını doyurmayı yapmaktan kendinizi unutmuş olabilirsiniz. Birazcık bu dönem, eee, hatırlamanız gerekiyor. Hatırlamazsanız da sizi size hatırlatacaklar. <laughs> Dikkat diyelim sevgili boğalar. İkizler Burcu'na gelecek olursak, eee, sevgili İkizler Burcu ise biraz daha böyle Eee, gelecek planları, arkadaş grupları, projelerle alakalı, sosyal çevresinin yoğun olduğu, hayatına yeni insanlar katabileceği bir dönem aslında. Eee, yeni çevrelere ve yeni topluluklara girebilirsiniz ve burada da çok iyi yerlere gelebilirsiniz. Yani o topluluklar sizi fırsata çevirebilir. Bunu bu şekilde de değerlendirebilirsiniz. Eee, gene de dikkat edelim. Eee, sosyal çevreden gelen zararlara da dikkat edelim ama faydasını da çok fazla görebileceğiniz bir döneme giriyorsunuz aslında sevgili ikizler burçları. Eee, yengeç burçlarını söylemiştim, aslanları da söylemiştim. Başak burçlarına gelelim. Başak, Başak burçları ise, e, derin bağlar, ortak kaynaklar ve dönüşüm zamanı Başak burçlarının. E, sizin de çok fazla meditasyon yapmanız gereken bir dönem. Rüyalarınız çıkabilir ama ortak paralar, miraslar, borçlar, e, gelir gider dengesini ayarlayamama, eş ya da ortaklarla ilgili gelen gelirlerde sıkıntılar, problemler, gelememe, miras davaları gibi durumlar söz konusu olabilir. Sağlığınıza da lütfen çok çok dikkat etmeniz gereken bir dönemden geçeceksiniz. E, terazi burçlarını da söyledim. Akrep burçlarının ise biraz daha rutin işleri, günlük yaşamları, sağlık konuları. Akrepler lütfen sağlıklarınıza dikkat edin, bağışıklığınızı güçlü tutun. Hayatınıza yeni rutinler katabilirsiniz. Çalışmıyorsanız çalışabilirsiniz. Çalışıyorsanız işi bırakabilirsiniz ya da evden çalışabilirsiniz. Çalışma alanınız değişebilir. Günlük rutinlerinizle ilgili değişiklikler olacak. Bu spora başlayabilirsiniz. İşe başlayabilirsiniz. Ee, ya da işte yemek alışkanlıklarınızı değiştirebilirsiniz. O, o hayatınızdaki rutinle alakalı bir şeyler değişecek ve bunların da değişmesi gerekiyor. Lütfen böyle, e, tamamen stabil giden bir hayatınız varsa sevgili akrepler, bir bakın bakalım neleri değiştirebilirim. Özellikle de sağlıklı beslenmeye geçmeniz sizin için çok çok önemlidir. E, bu bir yıl sağlık problemi e, yaşayabilirsiniz ama dikkat diyelim. Yayları da söylemiştik. Oğlakları da söyledik. Sevgili kovalar. Kovalar, zihniniz çok aktif olacak. Yakın çevreyle ilgili bağlar kurma, yeni sistemler kurma, ticari ilişkilerde e, hareketlilik, yazma, konuşma. E, sevgili kova burçları, e, özellikle de yükselen kovalar yazın bu dönem. Bu dönem yazmak size çok iyi gelecektir. Kendinizle ilgili yeni projeler yazabilirsiniz. Hiçbir şey yoksa hayatınızda yazabilecek günlük tutun. Bu bile size e, o Neptün'ünüzü aktif hale getirecek ve hayatınızdaki doğru enerjiyi çekmenize vesile olacaktır. E, kitap yazabilirsiniz. Eğer böyle bir yeteneğiniz varsa kitap yazmaya başlayabilirsiniz. Ağzınızdan çıkan sözcüklerin çok değerli olduğunu göreceksiniz. Ve bunun da e, kendiniz anlamlaştırabileceksiniz. Yani bunun farkına varacaksınız. Belki de farkında değilsiniz. E, bir yılınız var. Bunu bu konuda iyi değerlendirin sevgili kova burçları. Oğlakları da söylemiştim sevgili balık burçları.
Balık burçları parasal anlamda büyük bir açılım zamanı, yeni fırsat kapıları, özellikle maddi anlamda yeni fırsat kapıları sizi bekliyor olacak. Kendinize özgüveniniz artsın. Neptün artık balıktan çıktı. Demek ki sizin artık o kurban psikolojiniz de yarın çıkacak. <laughs> Bunu hemen söyleyeyim. Yani yarından itibaren artık birazcık daha o kurban psikolojisinden geçme, kendi özgüveninizin yerine gelmesi, ben enerjisini hayatına katmanız, yaratıcılığınız hala aktif ama dediğim gibi o salma enerjisiyle değil, daha böyle ben enerjisiyle yaratıcılığınız söz konusu. Kendi değerinizi belirleyin, kendinize yeni maddi kaynakları arayabilirsiniz ve bunlarda da başarılı ve yaratıcı olursunuz. Hayata, hayatınızda bunları deneyimlemenizi tavsiye ederim. Sizi iyi bir o zaman bir yıl bekliyor olabilir bu güneş tutulmalarının etkileriyle. Ee, dediğim gibi tetiklendiği dönemler var. iki bin yirmi altıya kadar tetiklenecek. Bunlar hayatınızın fragmanı gibi düşünebilirsiniz. Tüm burçlar için söyledim bunu. Ee, hepimize güzellikler getirsin. Tabii ki e, hani böyle gündemler karışık. Özellikle mesela e, para parasal konularla alakalı, işte borsayla ilgili konularda e, sabiti koruma dönemi aslında. Yatırım tavsiyesi değildir tabii ki bu ama risk alabileceğiniz bir dönem değil. E, hızlı inişler çıkışlar olabilir, dengesiz dağılımlar söz konusu olabilir. E, hani böyle riskten kaçının, her hayat alanındaki risklerden kaçının. E, kavgadan, gürültüden uzak durun. Çünkü koç enerjisi böyle arkasını düşünmeden de adım atmaktır. Hani e, hep söylerler, tekerleği patlamış kamyon gibidir derler. Evet, e, arkasını düşünmeden hareket ettiğinizde de kaybedebilirsiniz. E, bir enerjide hani hadi gidelim dediği anda ya da biri size hadi şurada ortaklık açalım beraber dediğimiz anda işte o cesaret de, o çocuk cesareti yükleniyor bize ve harek-, e, eylemlerimizi düşünmeden harekete geçiriyoruz. Düşünmeden harekete geçirdiğimiz eylemlerde yanlış kararlar verebiliriz. Hızlı karar verdiğimiz zaman e, pişman olabiliriz. E, evet, bu güneş tutulmasının iyi bir e- etkisi vardır. Eyleme geçebiliriz. Çünkü temkinli yaklaşanlar özellikle acaba mı, şöyle mi, böyle mi demek yerine hadi yapalım geçer. Hadi yapalım enerjisine geçer. Ancak gene de durun, düşünün, beyin fırtınası yapın. Ondan sonra eyleme geçin ki hayatınızda olumlu değişimler söz konusu olsun. Ve bu bir yıl boyunca da özellikle yeni başlangıçlarda danışmanlık almanızı tavsiye ederim.
Çünkü o Koç'un verdiği cesaretle dediğim gibi yanlış adımlar atabilirsiniz ve sonra pişman olabilirsiniz. Eee, ve artık onu da toparlaması zor olabilir. Eee, hepimize güzellikler getirsin. Özellikle de Neptün de artık Koç'a geçecek yarından itibaren. O da bize farklı kapılar açacak. Eee, onu da başka bir videoda anlatacağım. Eee, iyi enerjiler olsun. Bize ve bütüne fayda olan, eee, barışın, mutluluğun, eee, hayatımızdaki pozitif anlamların çoğalacağı bir dönem olsun. Güzellikler getirsin hepimize. Hoşça kalın.